Evet dostlarım, yepyeni bir Wild Rift videosuna hoş geldiniz. Bugün Wild Rift'te yepyeni bir şampiyon geldi. Şu an ekranda görüyorsun Catalina.
Evet.
Şampiyonumuzun adı dostlarım Bard. Bu arada videoyu beğeni bırakmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmuyorsunuz. Sizler de bizimlerle Wild Rift oynamak istiyorsanız eğer mutlaka mutlaka açıklamadaki linklerden Wild Rift'i indirmeyi unutmuyorsunuz. Hoş geldin Catalina'cığım. Ne oluyor sana ya? Çok yaşa.
Hoş buldum.
Videoya girer girmez hemen hapşırıyorsun. Videodan önce neden hapşırmadın?
Evet. Biraz alerji kaptım senden.
Tamam, şu an yeni şampiyonu aldım dostlarım ve bu videoda ben bu şampiyonla oynayacağım. Catalina, senin böyle oynayabileceğin bir şampiyonun var mı bu videoda?
Var.
Var mı?
Gayet de var şampiyonları.
Biraz videoya odaklan ya, videodayız şu an, alo. Bir konuş kameraya, bir şey söyle.
Ben odaklandım çünkü seni yenmeye. Öyle geldim.
Abi <laughs> hiçbir şey yapma abi, yani video odaklanman lazım.
Antrenman yaptım.
Bir meydan oku, bir şey söyle. Beni yenecek misin bugün? Sana davet attım, onu da kabul etme. Dostlarım, Catalina bugün gitmiş. Nerede kafası bilmiyorum ya. Gelmiş yanıma hapşuruyor. Hapşurduktan sonra da etrafa bakıyor böyle. Ne davetimi kabul ediyor.
Birazcık hastayım bu arada. Bir geçmiş olsun deyin lütfen. Çünkü o demiyor.
Ya nerede hastasın? Vallahi hasta mısın?
İşte.
Geçmiş olsun Catalina'cığım. Geçmiş olsun hayatım.
Teşekkür ederim.
Bakın bu arada dostlarım, görmüş olduğunuz gibi arkadaşlık isteklerini kabul ediyorum. Bunun için ne yapmanız gerekiyor? Hemen açıklamadaki linklerden Wild Rift'i indiriyorsunuz. Oyunu indirdikten sonra Suç Baronu Şapşik ekranda nickim çıktı. Beni ekliyorsunuz. Beni ekledikten sonra da ne yapıyorsunuz? Gidiyorsunuz. Ben de rol oynayabiliyorsunuz. Mesela şu an aktif birisi olsa hemen onu ekleyeceğim oyuna ama şu an aktif birisi yok.
Evet.
O yüzden direkt oyun bul diyeceğim. Bard şampiyonunu İlk defa deniyor olacağız bu videoda. Yeni geldi Wild Rift'te ve bu yeni şampiyonlar aslında gerçekten de dostlarım oyunda önemli yerler taşıyorlar. İyi şampiyonlar oluyorlar. O yüzden mutlaka yeni şampiyonları deneyin yani. Deneyin, mutlaka deneyin. Bard nerede? Catalina, Bard'ı bulamıyorum.
Nasıl bulamıyorsun?
Bard hangisi? Bard! Bard'ı buldum. Yes, tamam. Yeni şampiyon aldım dostlarım. Ne kadar değişik bir şey Catalina bu ya. Ben de koridor falan değiştirme. Bakın bu karakterin hiçbir şeyini bilmiyorum dostlarım. Wild Rift'te yeni geldi, bu karakterin hiçbir şeyini bilmiyorum ama buna rağmen bu videoda iddia ediyorum Catalina'dan fazla kill alacağım.
Ben kim oldum bak?
Kim oldun? Ne oldu? Ne oldun be?
Orianna.
Orianna ne?
Bilmiyorum. Öğreneceğim.
Evet. Başlıyoruz dostlarım. Wild Rift'i mutlaka indirin, artık sizlerle oynamak istiyorum ama yani benim video saatlerim belli dostlarım. Ben videoları akşam çekiyorum. Akşamları Wild Rift'e girin, belki açık olurum, ekleyin beni. Şu oyunu indirin. Yorumlara da nickimi yazacağım yani. E, bunları yapın dostlarım, oynayalım şu Wild Rift'i. Beraber oynayalım. Sonra Catalina ağlıyor, diyor ki sana takipçilerin yardım etti.
Biz aynı takımda olduk şimdi ama.
Evet ama en fazla kill alan kazanıyor hayatım, biliyorsun bizim konsepti. Ha?
Hep senin yanında insanlar oldu.
Tamam, belki olmayacak bu sefer. Şu an bak ben hiçbir şey ayarlamadım. Hiçbir şey ayarlamadım Catalina.
Ayarladın. Ben hep orta koridorda kalıyorum. Neden böyle ayarladıysam?
Ya ben mi ayarlıyorum? Değiştirebilirsin koridorunu. Sanki ben ayarlıyorum ya. Başlıyoruz.
Başladık.
Oha Catalina, benim karakterin büyüklüğüne bakar mısın?
Çabuk bana bak. Çok havalıyım bu arada. Neden bu kadar havalıyım ben?
Catalina ben devasa bir şeyim dostlarım. Bu yeni gelen şampiyon birazcık büyükmüş yani. Şişko Bora. Vallahi dostlarım bu videonun galiba başlığı belli oldu. Bakın yanında yine S iki G diye birisi var. Ee, S iki G arkadaşımız. S iki G arkadaşım da vallahi ben ne yapacağım bilmiyorum orada. Uçan kaçan bir karaktermiş herhalde bu. Lan bu nasıl bir şey böyle? Oğlum bu nasıl karakter? Ya ben yandım Catalina ya. Hiç bilmiyorum ki.
Nasıl bir şey aldın?
Bilmiyorum, hiçbir şey anlamadım. Vuramıyorum bile. Aha dur, bir şey atabiliyorum. Büyü gibi bir şey atıyorum. Ha.
Lan ne oluyor oğlum? Nasıl bir karakter bu, hiç çözemedim şu an dostlarım. İlk defa oynuyorum ya bir de. Eğlenceli olacak vallahi. Bu videoda da bence ben çıldıracağım. Catalina kaç kill alırsın bu videoda? Onu da ekranda görüyorsunuz bu arada şu an.
Ee, ben en az dört denemeyi düşünüyorum.
Biraz garip bir karakter ya.
Ben şu an havalıyım, beğendim.
Ben havalılığı geç, karakteri nasıl oynayacağım çözemedim. Karakterim insan mı hayvan mı başka bir şey mi ama iyi vuruyorum ha, dur bakayım. Yeni şampiyon. İyi vuruyorum, iyi vuruyorum, iyi vuruyorum. Bir deneyelim birazcık. Hop şöyle attım şeyi. Hop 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 geldim. Can mı bastım, ne yaptım orada be?
Cam mı bastın?
Bilmiyorum, can basmadım ya herhalde.
Öyle şeyler de mi var sende şu an?
Yok yok yok. Yok yok öyle bir şeyim yok. Ama bu karakteri ilk kez deniyorum. Al lan. Al lan. Yok abi yok, biraz garip bir karakter ama alışacağım dostlarım, merak etmeyin. Alışacağız, hiçbir sıkıntı yok. Hiçbir sıkıntı yok, alışacağız. Aha bak bayağı vuruyorum şu an. Şu an bayağı vuruyorum. Ha can basıyorum Catalina galiba. Hadi oğlum bir daha. Süper. Geri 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 geri. Ben alıştım. Hayır, beni çekti Catalina yanına. Kaçtım.
Dikkat et.
Hayır hayır Catalina öleceğim.
Ölmezsin, iyisin sen.
Öldürdüm. Bir kilimi aldım.
bir sıfır mı?
Bir kilimi aldım. Durum bir sıfır. Ne oldu lan Miss Fortune? Peşimden koşuyordun artist. Ne oldu? Ben base'e dönüyorum Catalina, öleceğim yoksa. Hemen base'e dönüyorum. Yok dostlarım. Şu anda bakın Wild Rift'in altın kuralı budur abi. Altın kural, canınız bittiyse hemen üste dönüyorsunuz. Hemen canımı dolduruyorum.
Nerede kaçman gerektiğini iyi bilmen gerekiyor.
Kesinlikle abi, kesinlikle. Kilimi aldım, döndüm. Ve şimdi tekrardan devam ediyorum. Şu an burada bakın rakip, hani şu an takım skorumuz üç sıfır. Karşı takımda hiç kill alamamış dostlarım, bakın sıfır. Biz dördüncü kill aldık. Sen daha kill alamadın ama Katalina'cığım, sevgili Catalina.
Alamadım da. Alacağım ama galiba alıyorum.
Vallahi alamadın.
Bir dakika alıyorum.
Al bakayım.
Alıyorum. Aldım.
Helal be sana be Catalina be.
Yes be.
Ben de geldim, ben de geldim. Aa, ben ne yaptım mesela buraya? Aa, Catalina portal açabiliyorum.
Nasıl?
Portal açıyorum galiba lan. Oha çok değişik bir karakter bu. Dostlarım portal açabiliyorum.
Nereye gidebiliyorsun?
İşte başka bir yere.
Onu anladık.
Hadi oğlum, hadi oğlum. Hadi oğlum, aldım, kili aldım. Çaldım, kili çaldım Catalina. iki sıfır. iki bir oldu, iki bir. Durum şu an iki bir dostlarım.
Ama hayır, iki ikiyiz.
Nasıl iki ikiyiz?
iki ikiyiz.
Yalan söyleme, bir kill aldın Catalina.
Hayır.
Tamam bakacağım ekranına. Tamam iki iki, evet tamam. Doğru söylüyormuş Catalina dostlarım. iki iki şu an durum. Şu Miss Fortune ama nasıl aldım az önce? Nasıl indirdim o Miss Fortune silahlı kızı? Nasıl indirdim az önce?
Aferin.
Gel gel Miss Fortune, bugün keyfin yerinde ya Catalina, killleri alıyorsun ya. Yalnız kaybedenin kafasından aşağı turşu suyu dökeceğim, haberin olsun.
Vallahi bugün iyiyim. Hayır ya, böyle bir şey yoktu.
Var. Gel bakayım buraya. Oy! Oy! Miss Fortune'a ne yaptım Catalina, baksana. Hayır beni çekmeyin ya.
Öldürecekler beni. İki kişi geliyorlar.
Ben de öleceğim Catalina. üç kişi geliyor. dört kişi geliyor lan arkamdan. Bu ne?
Oha.
dört kişiyle savaştım. Benim agalar geç geldi ya. Lanet olsun. Evet bu videomuzda da az kill alan kişinin kafasından aşağıya turşu suyu döküyoruz arkadaşlar. Catalina şu anda ama bak benim karakter kötü Catalina, sen yine.
Böyle bir şey yoktu ama.
Bak durum iki iki hayatım, biraz kendine güven. Bunu kabul et ve kendine güven. Hadi duşa girersin, bir şey olmaz. Bak beni bu videoda gerçekten yenebilirsin.
İstemiyorum.
Ben yepyeni bir şampiyonla oynuyorum. Daha bu şampiyonla kimse oynamadı.
Ben de yeni deniyorum. Niye benim yanımdan geliyor?
E, takım arkadaşımsın, destek oluyorum sana Catalina.
Benimkilerimi çalmaya mı geliyorsun bana?
Hiç alakası yok. Nereden çıkardın? Hayatımda şöyle bir şey yaptın mı Catalina?
Evet. Üç kişiyiz.
Nereden görülmüş?
Kendi alanını bıraktın. Sola git.
Hiçbir şey olmaz. Devam oyna. Vur vur vur. Catalina vur. Kız kaçma. Portal açtım. Bakın oraya portal açabiliyorum ha. Değişik bir şeymiş.
Ya bak benim canım azaldı. Kilimi çalacaksın kesin.
Bir şey yapmıyorum hayatım. Kıza vur bana bakacağına. Vur şuna. Vur vur vur. Catalina vur.
Kaçtı ya. Hadi Catalina bak. İnsanlar bizim takım olduğumuzu ve oynamamızı görmek istiyor, anladın mı? İnsanlar bizi takım olarak görmek istiyor Catalina.
Öyleyiz. Ya.
Ben de ölüyorum bu arada.
Öldüm. Oha, portalını gördüm.
Gördün değil mi?
Evet.
İyiyim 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 iyiyim. Ama şu an tek kaldım, tek kaldım.
Güzelmiş.
Şu an tek kaldım. Catalina bana yardıma gelmeniz lazım.
Şu an gelemem.
Gelmeyeceğiniz mi?
Bence sen de üste dön.
Üste mi döneyim? Birazcık safe oynayalım dostlarım. Şuraya gidiyorum hemen, hoppa. Burada bir üste dönelim hemen hızlı bir şekilde. Şu anda yeni karakteriniz bu şekilde. Yani siz de bu yeni şampiyonları mutlaka LoL'de deneyin. Wild Rift'te daha doğrusu deneyin dostlarım mutlaka. Wild Rift'te yeni şampiyonlar iyi olur. Sen neredesin bu arada? Ben Katalina'nın peşini bırakmayacağım. Şu an durum iki iki, kritik bir skordayız.
Ben orta koridordayım şu an.
Ee, kritik bir skordayız ve bu kritik skorun sonucunda şu anda kim kill alırsa Catalina öne geçiyor. Haberin olsun. Şu an sıfır sıfır gibi düşün yani.
Şu gelse korkak oynuyor hep uzaktan uzaktan.
Kim korkak oynuyor? Kim korkak oynuyor?
Sen değil, sen değil ya, öldürdü.
Oh dostlarım, Catalina kill alamaz. Geldim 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 geldim. Terledim dostlarım. Şu an birazcık savaş doğru geçecek. Terledim yani, haberiniz olsun. Yanımda iki killim var.
Kaç kilim var?
Senin de iki killin var.
Benim de iki.
iki iki şu an. sıfır sıfır diyebilirsiniz aslında. Şu an sıfır sıfır dostlarım durum. Durum şu an sıfır sıfır. Haydi abi. Vur baba. Vur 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 vur. Vur kuleye, vur kuleye, vur kuleye, vur kuleye. Gel gel de vurayım ağzına, gel. Gel hoppa yersin böyle. Hayır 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 hayır. No, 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 no.
Ortada mısın?
Al bakayım bunu. Durdurdum kızı. Kızı durdurdum. Hadi abi. Fokuslanalım. Karakteri biraz beğendim aslında ya. Ne oldu lan, kırmızı katan üzerinde bir şey var, ne yaptın?
Ee, bilmiyorum, anlamadım, bir şey yaptım ama.
Hadi şu kıza gir, şu kıza gir. Saldır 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 saldır. Saldır Catalina, saldır.
Öleceğim ya.
Saldır saldır Catalina, saldır. Saldırman lazım, saldır. Kim aldı?
Ya.
Abi bizden.
Ben aldım.
Sen mi aldın?
Yes be.
Hayır ya.
Biraz fazla sevindim. Olsun, sen de alırsın.
Kaçtım.
Üç iki.
Abi hayır ya. Ben bunu galiba kaybedeceğim dostlarım. İlk defa bir Wild Rift videosunda kaybediyorum. Ama karakteri bilmiyorum. Bana verseydiler şimdi eşi. Benim oynadığım karakteri önceki Wild Rift videomuzda biliyorsunuz ki Alevcan'la oynamıştık. Ve Alevcan'ı ok manyağı yapmıştım. Onu yenmiştim. Alevcan da sokağa çıkıp eşeğim diye bağırmıştı. Hatta o görüntüyü Alevcan unutma, koy buraya o görüntüyü bak. Alevcan o görüntüyü buraya koy. Alevcan'ın eşek gibi bağırdığı görüntüyü izleyelim. Ya Catalina. Nasıl bağırıyor Alevcan eşek gibi?
<laughs> Evet.
Gördün değil mi?
Neredesin?
Orta koridora gel Catalina. Beni yeneceksin ha bu sefer.
Valla.
Ama sana bir şey diyeyim, beni yenmeni istiyorum biliyor musun? Gerçekten bak.
Neden?
Ya beni yenmeni istiyorum, üzülüyorum.
Üzüldüğün için mi?
Çok çirkeflik yapıyorsun. Mesela kaybediyorsun, cezanı yapmıyorsun. Bunları biliyoruz tabii ki de ama ya biraz da sen kazan istiyorum be Catalina. Hani artık yoruldum biliyor musun? Herkes yen, Alevcan'ı yen, seni yen. Herkes yenmekten biraz sıkıldım açıkçası. Hadi hadi saldır saldır saldır.
Hadi gel bari beraber kule devirelim.
Haydi yapalım.
Ah, yerde.
Gel gel şuna gir Catalina, girelim gel. Kuleyi patlat. Önce kuleyi patlat. Aldım. Ya hayır abi, sen aldın.
Evet.
Dalga mı geçiyorsun Catalina ya?
Dört iki.
Yok dostlarım yok. Yok kesinlikle e, bu videoda şansım gömmeyecek galiba. Ama bir şey değil mi? Alevcan da bana iki fark atmıştı ama bu karakterle hiç oynayamıyorum şu an yani. Yeni bir şampiyon olduğu için dostlarım hiç oynayamıyorum yani. Yeni şampiyon ama
Görüyor musunuz bakın ne diyor? Ben iyi oynadım. Bunu niye kabullenmiyorsun?
Ha?
Ha? Oyna oyna hadi. Belki üçüncüyü alırsın.
Beni gaza getirme bak ama oynarım ha.
Oyna.
Vallahi öyle mi diyorsun?
Oynayabiliyorsan.
Tamam gel bakalım. Gel gel.
Odaklandın mı? Hmm, öldüm. Galiba sen de ölüyorsun. Yok yok. Yok yok gittin gittin gittin.
Aaaa!
Kaçsın?
Neye kaçıyorum?
İki. Ben beş oldum.
İkiyim hala. Yalan söyleme. Oha dostlarım beş iki ya. Lan harbiden tarihi bir Wild Rift videosunu izliyorsunuz şu an.
Ben dedim antrenman yapıp geldim.
Ben senin gibi delirmiyorum ama görünüş oldu. Dostlarım geçen videoda Catalina nasıl delirdi? Ben Catalina gibi delirmiyorum ki. Hadi hakkıdır alsın bakalım. Oyun bitene kadar ben üç kill daha alırsam ben kazanıyorum da abi adam yok ki. Nerede bu adamlar? Çok sıkıcı bir karakter de değil aslında ama yani böyle bir alışamadım yani, o teleport mesela olayını biraz alışamadım. Biraz garip bir karakter yeni şampiyon ama kimileri de bu karakterlerle daha iyi oynuyorlar. Yani her karakterin kullanıldığı bir yer var. Karşıma gelme. Seni kötü yaparım. Ay, kendime dondurdum ya. Gel buraya.
Orada karışık bir şeyler oluyor şu an ama. Ya.
Can basabiliyorum kendim ama azıcık can basabiliyorum Catalina.
Yani bu videoda pek endişelenmeme gerek yok çünkü zaten hiç oynayamıyor.
Ya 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 ya. Ne yapayım yani, yeni şampiyonu deniyorum.
Şu an mesela bırakayım, oyunumu bırakayım, yine ben kazandım.
Yeni şampiyonu deniyorum Catalina. Abartma bak, abartıyorsun. Beni küçümseme Catalina. Beni gaza getirirsin söyleyeyim. Beni küçümsüyor musun şu an sen?
Hayır, gerçekleri anlatıyorum.
Geldi arkadaşım geldi.
İşte anca arkadaş da oynuyor. Şaka, kendisi de güzel oynuyor da. Bugün sanki bir getirmemişsin yetenek.
Abi ölmedi, nasıl ölmedi abi, nasıl ölmedi o kadın, nasıl ölmedi? Ya bana bir açıklayabilirim dostlarım, kızın canını gördünüz mü, nasıl ölmediğini gördünüz mü? Yani şu an oyun benim üzerime oynuyor, şu kadarcık canı kaldı ya. Kıpkırmızı oldum, domates gibi oldum. Yok abi oyun benim üzerime oynuyor şu an, ben hiçbir şey demek istemiyorum, lanet olsun ya.
üç saniye önce ne dedi?
Oyun resmen.
Benim gibi delirmiyormuş.
Ya bırak bu işleri ya Catalina. Ya böyle bir şey yok dostlarım. O Miss Fortune'un canı bir falandı bak, birisi indirdi onu, gördünüz mü? Ya lanet olsun, benim şansım bu kadar işte ya. Kaç kill'desin, artistlik yapma söyle.
beş.
Ben sana şimdi beş, beş, beş kill'i göstereceğim. Bekle sen bekle. Sen bekle Catalina, sen bekle.
Ben buradayım.
Sen bekle hayatım, sen bekle.
Tabii.
Bekle. Konuş konuş, ben konuşmuyorken de sen konuş bari biraz. Biraz da sen yüksek sesli konuşursan.
Keyiflendim de biraz. Tabii ki.
Bağır biraz, bağır. Ha böyle sesle konuş, böyle sesle.
Bağırıyorum. Ben gayet iyi bir durumda olduğum için bağırmıyorum. Sen otomatik bağırıyorsun.
Allah.
Kazanacağız oyunu gibi ha.
Hepsi zaten ettim Catalina. Bak. Güzel karakter dostlarım, oynamasını bilir de ben tek başıma kaldım. Ya biri de yardıma gelsin lan. Ya bu kadar olur ya. Catalina yardıma gel, arkandayım. Öldün, oh canıma değsin.
Öldüm ya.
Delireceğim. Abi delireceğim, böyle bir şey olabilir mi? Delireceğim ya. Ah, su patladı Catalina.
Yavaş ol.
Su patladı hayatım ya. Of ya. Aa! Lanet olsun ya.
Olmasın olmasın.
Ne olmasın abi? Nasıl yendin beni sen ya?
Ama şimdi olacağım.
Dur dur bekle sen. Arkandan geliyorum. Bütün killerini çalacağım Catalina, haberin olsun. Seni sersemleteceğim bir de. Evet! Aklıma niye bu gelmedi?
Bana yapamazsın ki.
Catalina'yı sersemlet.
Bana yapamazsın.
Yapabiliyorum. Gel deneyelim mi? Gel gel deneyelim gel.
Kaldı.
Koş koş abi koş, yardır yardır yardır. Abi oyun bitecek ki. Catalina oyun bitecek.
Evet.
Şu şöyle bir, şöyle bir killin ilk kill'i aldım. İlk kill'i aldım, tamam. üç oldu, iki killim kaldı. Eksi iki killim var abi. Catalina ölüyor mu? Öldü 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 öldü. Ezik Catalina öldün. Öldün öldün öldün.
Ya.
İki killim kaldı. Bir kill daha aldım, orada hemen ekranda çıktı dostlarım. Her kill de ekranda yazıyor zaten. Şu anda durum beş üç beş üç beş üç durum beş üç, iki killim kaldı.
Oyun bitiyor ki.
Aynen aynen bitiyor bak, karşı takım atak yaptı dostlarım. Şu an karşı takım atak yaptı. Şu anda karşı takım atak yaptı.
Tek kişi kaldı ya.
Kim tek kişi kaldı?
Yok tam biri doğmuş.
O da ölecek. Bak saplar.
Vallahi iyi idare ediyor.
Harbiden Garen fena oynuyor dostlarım. Garen hero'suyla oynuyor şu an, Garen şampiyonuyla. Garen de iyi bir e, şampiyondur. Tank karakter.
Ben çok seviyorum onu.
Garen, ama Garen'le niye oynamıyor o zaman?
Çünkü farklılık olsun.
Ha, farklı karakterle. Ben yeni karakterle oynuyorum. Bard. Geliyorum abi.
Ben de geliyorum. Hadi bakalım.
Bu arada ekip olarak geziyorlar Catalina, bilgin olsun. Hadi bir kill daha alayım, şu farkı bire indirelim ya. Lütfen ya. Garen vur.
Yok yok, şu an ataktayız. Kazandık.
Abi hayır ya.
Kesinlikle kazandık.
Bitmesin abi ya. Bunlar niye saldırmıyor bize?
Evet. üç saniyede öldüm.
Ben de üç saniyede öldüm. Yok abi, bu karakterle öyle ani kill alamıyorsunuz dostlarım. Biraz yavaş bir karakter. Farklı özellikleri var. Can basabiliyor kendine. Onun dışında portal falan açabiliyor. Aslında bu karakteri çözseniz, Bard karakterini, farklı kombinasyonlarla beraber iyi şeyler çıkartabilirsiniz. Ama ben şu anda kill almak için hunharca herkese saldırdığım için ne yazık ki bir şey yapamıyorum. Ve oyun bitmek, ama ben şimdi oyun bitmeyecek Catalina. Karşı takım fena hata geçti, farkında mısın? Ha?
Ee, ben kazanacağımıza inanıyorum.
Ya kazanırız da.
Kendi içimizde de ben kazanacağım.
Yok yok.
Evet evet.
Yok.
Evet. Ama daha ölüyüm şu an. Geliyorum. Ha sen de ölüyüm.
Geliyorlar geliyorlar. Bizim mekana geliyorlar. Bizim mekana geliyorlar.
Yok öyle.
Öldürdüler mi ya?
Sağ tarafa gittiler.
Harbi mi? Neredeler abi? Beni yanlış bir yerlere götürüyorsun.
Ya sen istediğin yere git canım. Şu an ataktayız. <gasps>
Nasıl bitti abi oyun? Turşu suyunu kabul etmemişti Catalina. O yüzden de bu videoda turşu suyu cezası var mı? Tam tam var. Var değil mi? Tamam dostlarım, evet. Kaybettim. Olabilir. Bu oyundur bu. Wild Rift. Wild Rift'te kazanmak da var, kaybetmek de var.
Devam et, devam et.
Ne devam et?
Devam et. Görelim.
Yok, ben görmeyeceğim. Kapattım. Evet dostlarım, şu anda görmüş olduğunuz gibi ben sözümün eri bir adamım Catalina. Bak ben sözümün eriyimdir. Senin gibi öyle oyun bozanlık yapmam. Kendisi oyun bozanlık yapmayı iyi bilir.
Ben gayet içmiştim ayrıca.
Tamam mı? Nasıl bir koku bu ya?
Yapıyor, yapıyor, yapıyor.
Ay çok kötü kokuyorsun. Çok kötü koktu. Hayır. Hayır yapma yapma dur.
Dur.
Düşeceğim.
Dostlarım bir videonun daha sonuna geldik. Ben sözümü tuttum. Siz de bu videoya like atmayı unutmayın ve Wild Rift açıklamadaki linklerden indirmeyi unutmuyorsunuz. Tuş paralı şapşik ve e, isim etiketim şu an ekranda çıktı. Beni ekleyin. Şu anda sağda solda iki tane kart çıktı. Onlara tıklamayı unutmayın. Görüşürüz.